Popçu Hadise'nin, Eylül 2022'de boşandığı Mehmet Dinçerler ile evli olduğu dönemde, rapçi Murda ile samimi görüntüler vermesi çok konuşulmuştu. İş insanı ve ailesinin, görüntülere tepki gösterdiği ve krizin ayrılıkla sonuçlandığı öne sürülmüştü. Son olarak ünlü şarkıcının, O Ses Rap yarışmasında partner olduğu Murda ile ilgili paylaşımları dikkat çekti. Yeni şarkısı, Feryat'ı müzikseverlerle buluşturan Hadise, 18 Nisan gecesi Bebek'teydi. Balık restoranından çıkan 37 yaşındaki şarkıcı, geçtiğimiz Temmuz ayında, İmdat parçasına imza attığı rapçi Murda ile birlikteydi. Murda'nın bindiği aracı takip eden Hadise, Kuruçeşme'deki bir kulübe girmişti. Basın mensuplarını fark eden ikilinin, önce Etiler'de gezmesi, daha sonra Kuruçeşme'deki mekana girmesi dikkat çekmişti. Hadise ile iş insanı Mehmet Dinçerler'in 5 ay gibi çok kısa bir sürede boşanması çok konuşulmuştu. Sanat hayatımla ilgili Dinçerler'den baskı görüyorum iddiasında bulunan şarkıcının, klibinde ve konserinde Murda'yla samimi görüntüler vermesine, iş insanı ve ailesinin tepki gösterdiği öne sürülmüştü. Hadise, bir günde iki Murda şarkısını Instagram'da paylaştı. Birinde Hadise, arkadan çekilmiş bir fotoğrafının kalça kısmına, etraf yalan yılan, konuşurlar ardımdan, yazdı. Hadiseden kendisini eleştirenlere yanıt diye yorumlanan story'deki sözler, Murda ile Dorentina'nın, Paranoya şarkısından. Bu şarkıyı da hikayesinin fon müziği yapan Hadise, aynı gün Murda'nın paylaştığı, Sen Dönene Kadar'ı alıntılayıp, hikayesinde kullandı. Hadise'nin, O Ses Türkiye Rap yarışmasındaki partneri Murda, Hasan Can Kaya'nın, Konuşanlar programına konuktu. Murdalı, konuşanlara Hadise'nin stüdyoya yaptığı sürpriz ziyaret damga vurdu.